Bölgesel ozon enjeksiyonlarını hangi durumlarda uyguluyoruz? Bel fıtığında, boyun fıtığında, tetik nokta dediğimiz kulunç problemlerinde, omuz eklemine ait tendon yırtıklarında ya da omuz ekleminde ödem ya da kireçlenme varlığında, diz eklemine ait menisküs yırtıklarında, diz kireçlenmelerinde, yine bu bölgeye ait eklemde sıvı ödem birikiminde kullanabiliyoruz. Kalça eklemine ait kireçlenmelerde, kalça sorunlarında kullanıyoruz. Ayak bileğine ait tendon problemlerinde, ayak bileğine ait ödem ve kireçlenme problemlerinde kullanıyoruz. Bunların dışında topuk dikeninde ve sinir sıkışmalarında bölgesel ozon enjeksiyonları uyguluyoruz. Yaptığımız ozon enjeksiyonları o bölgede hem dokunun oksijenlenmesini sağlıyor, hem de o bölgede ödemi rahatlatıyor, ağrıyı rahatlatıyor ve en güzel etkisi de hücre yenilenmesini uyarıyor. Ozon tedavisi oldukça güvenli, güzel bir tedavi yöntemi.